Gel. Gel kız. He.
Adana. Adana.
Ne istiyorsun?
Ben bisiklet istiyorum.
Ama süremiyorsun ki sen.
Diyorum.
Alsın mı?
Adana.
Ama yaramazlık yapmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Gel.
Neyse sen az daha büyü de öyle alalım.
Ben istiyorum.
Babam az daha büyü, süremiyorsun ama sen.
Ama ben diyorum. Ben diyorum.
Süremezsin sen şimdi.
Ne?
Süremezsin.
Ne? Ne?
O ıslak mendil. Hı.
Ben bisiklet istiyorum.
Ama sen hem yaramazlık yapıyorsun hem sözümüzü tutmuyorsun.
Bak.
Ne?
Bak.
Ne olmuş?
Gittim.
Gücün mü? Yemek de yemiyorsun sen.
Bak dedim.
Ama kulağımı açtıyorsun. Ne yapacağım beni kaldırıp?
Ben bisiklet istiyorum.
Ne şimdi bisiklet almaya mı gideceğiz? Ama şimdi kapalı ki ceza yeriz.
Ben bisiklet istiyorum. Ben bisiklet istiyorum.
Ana. <laughs>
Ben bisiklet istiyorum.
Ben de araba istiyorum ama kimse bana araba almıyor. Niye bana araba almıyorlar? Aa, tam.
Bak ne geliyor. Ben bisiklet istiyorum.
Len?
Ben bisiklet istiyorum.
Sen bir şey istemiyor musun?
Ben bisiklet istiyorum.
Sen bir şey istemiyor musun? Len? İstemiyor musun sen bir şey? Sıpa.
Ben bisiklet istiyorum.
Aferin kız. Aferin. Aferin sana.
Ne diyor?
Güzel sürüyorsun. Sür bakayım hadi. Devam et. Kapı açık bas.
Arka geliyor.
Dur tamam ben yardım edeyim az bir şey hadi bas şimdi. Hop çıkamadım. Sürsene hadi.
Hadi bakayım, şu dönüyor mu sürerken? Dön benden tarafa. Dön ha. Bas. Bas bas bas. Ha. Oo, sen biliyor musun bu işi? Hadi bakalım. Gelme kız. Niye döndün? <laughs> Tamam gel.
Görmüyorum, dinlemiyorum bazen.
Tamam döndün ya işte. Dön çevir iyice. Basacaksın ama. Hı? Bak şeyde dönüyor. Düz git düz. Düz sür. Düz sür ha.
Neden geldin mi?
Hadi çöp kovasının oraya kadar sür. Ben çekeceğim hadi.
Değil mi?
Sür evet. Hıp hızlı. Duracağında fren sık.
Bana bak.